Ve bir takım mazlumlar aç kalıyor. O zaman zalimlere karşı çıkın. Kur'an diyor ki, zalimleri besleyip firavunlaştıran onlara itaat edenlerdir. Zalime karşı çıkmazsanız büyür, büyür, büyür. Aziz Nesin'in bit hikayesinde olduğu gibi şişer, kanla doyuramazsınız, firavunlaşır. Ondan sonra böyle viyak viyak bağırırsınız. Karşı çıkın. Bakın Kur'an ayetinde ifadeye bakın. Firavundan bahsederken diyor ki Zuhruf suresinin elli dört elli altıncı ayetlerini ve bu ayetlerle ilgili açıklamalarımı okusunlar. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Firavun diyor yönettiği kitleyi küçümsedi, tahkir etti, ezdi, böcek gibi gördü. Onlar da ona karşı çıkmak yerine itaat ettiler. Ve ona itaat ederek diyor, onlar da günahkar bir topluluk haline geldiler. Allah da onlardan intikam aldı.